İyi hatırlıyorum, küçük çocuktuk biz. Her gün Şeyh Efendi Hazretleri Magosa Lala Mustafa Paşa Camisi'nde e, sohbet verirdi. Sabah namazından sonra, öğlen namazından sonra, ikindi namazından sonra dört beş kere günde sohbet verirdi. Karşısında parmaklar ile sayılı insanlar vardı. O zaman daha Şeyh Efendi Hazretleri ne Türkiye'de fazla duyulmuştu ne Avrupa'da. Şam-ı Şerif'ten gelip orada duruyordu bizim Magosa şehrinde. Rahmetlik babam rahmetullahi aleyh ve diğer onun yanında işte beş on kişi onlara oturup sohbet veriyordu Şeyh Efendi Hazretleri. Biz de küçük çocuklardık o zaman. Babamız ile hemen Şeyh Efendi geldi mi hemen oraya giderdik. Hiç boşlamazdık peşini Şeyh Efendi Hazretleri'nin. Orada bir gün, bugünkü gibi hatırlıyorum. Şeyh Efendi Hazretleri rahmetlik babam böyle önünde oturuyordu. Ona buyurdu ki benim bir kardeşim daha var. Ahirete göç etti. on dokuz yaşında. O benim yanımda. Diğer küçük kardeşim de üçümüz oturuyoruz geride. Büyükler önde oturur, biz geride oturuyoruz. Çocuklar Şeyh Efendi Hazretleri buyurdu rahmetlik babama, bu senin oğlun ile dedi, biz bir kıtaya gireceğiz dedi. O vesile olacak dedi. Biz bir kıtaya gireceğiz dedi. Ve o kıtada biz gün gelecek, o yollarda la ilahe illallah diyeceğiz dedi. Ve parmağını bana gösterdi Şeyh Efendi Hazretleri. O zaman ben yanlışım yoksa herhalde yedi yaşlarında bir şeydim.
O kadar küçüktünüz.
O kadardı, evet. E, bu oğlun dedi bir kapı açacak, kapı açılacak bunun vesilesiyle olağanüstü haller oldu, gelişti. Biz e, Şam-ı Şerif'ten geldik, bir anda bir ateş düştü benim içerime, memleket dışı gitmek. Ki benim memleket dışı gitmek o zaman İngiltere'ydi. Bizim çok amcalarımız, halalarımız, değişik akrabalarımız var. Hemen gidebilirdik. Rahmetlik babam da askerliğini yapmadan hiçbir yere gidemezsin dedi o zaman. Bıraktım, mektebi de bıraktım, her şeyi baktım. Ruhum e, boşalmış bir hallere girdim. E, o zaman dedim ben askere gideyim. Biz askerlikten terhis olduk. İki buçuk sene bizi orada tuttular. Hemen içimde yine memleket dışı gitmek geldi. Bir hal geldi. Bir olağanüstü haller oldu. Biz baktık Amerika'ya yol düştü. Rahmetlik babam geldi. Şeyh Efendi dedi ki bu dedi Amerika'ya gidiyor. Orası batak, yutar efendim bunu dedi. Merak etme dedi. Hatırlıyor musun dedi o günkü sohbeti, o basa, o kaderine yürüyor bu dedi şimdi dedi. Dinliyorum uzaktan ben. Bunu dedi bırakmazlar boş dedi. İki büyük zat dedi bununla beraber gider dedi ki birincisi işte orada makam daha hissettiyseniz o hep yanımdadır.
Evet.
Allah Ee,
Dağıstani Hazretleri.
e, onun ruhaniyeti hep yanımızda oldu. Onun için burada dur, ayaküstü Müslüman olarak durabildik biz. Yoksa benim içerimdeki değişik haller karmakarışık ederdi beni bu memlekette. Ama Şeyh Efendi'nin zinciri sağlamdır. Boynumuza zincirini taktı. <laughs> Tuttu. bin dokuz yüz doksan altıda hatta ben buraya geldikten sonra Şeyh Efendi bana bir dua yaptı. Git dedi şimdi dedi. Yapacağın bir tek şey var senin dedi orada. O insanlara dedi kendini sevdir dedi. Ne istersen nasıl ya sevdirirsen sevdir dedi. Yapacağın iş o.
Yeter ki sevdir.
Yeter ki sevdir. Biz o zaman genç çocuk da on dokuz yaşında bir şey bildiğimiz yok fazla. Dedik Şeyh Efendi de bizi bir şeyden mi sayıyor? Git kendini sevdir diyor. Ne? Neyse çıkıp geldik buralara baktık. Her işe girdik çıktık velhasılı kelam. Baktım insanlar bunalım içerisinde. Bir gülen yok memlekette. Şeyh Efendi bazen diyor bu gülmez ama burada gördüğün sana hiç kimse gülmüyor burada. Allah Allah dedik. Karşıma gelen ile sohbet ettim, konuştum. Baktım Şeyh Efendi'yi ben, ben bir şey yok da nasıl tanıtabiliriz biz Şeyh Efendi'yi diyerekten düşündüm. Şeyh Efendi'nin İngilizce kasetleri vardı o zaman. Kasetleri otururdum. Çok az para da yapardım, çalışırdım, aile vardı. Onları satın alırdım. Kasetler o zaman çok pahalıydı. Satın alır, doldurur, insanlara hediye verirdim. Şeyh Efendi Hazretleri'nin resimlerini, güzel resimlerini böyle Kodak şeylerine bastırıp küçük boyda birisini gördüm yolda böyle nurlu insan gel derdim. Dünyanın en güzel insanını görmek ister min? İsterim derdi. Bak derdim bu Şeyh Efendi Hazretleri'nin, oh ne güzel al senin olsun derdim. Acayip acayip olaylar olmuş ondan sonra tabii ki onlara çok işler gelmiş başımıza sonradan. İşte o Şeyh Efendi Hazretleri bin dokuz yüz doksan altıda Los Angeles'ta biz e, bir konferans düzenleyelim dedik. Ki dünyanın dört bir tarafından e, konuşmacılar gelsin. Bu İslam'ı bu insanlara tanıtalım bir şekilde. Ve doksan altıda bunu yaptık. Üç gün o otel kapatıldı, konuşmalar oldu. Bütün o büyük zatlar, alimler, ulemalar konuştu, bir şeyler oldu. Akşam üzeri, pazar günü akşam üzeri Şeyh Efendi Hazretleri buyuruyor ki, buradan bir izin çıkarın belediyeden. Burada hazır beş bin tane insan var otelde. Sarıklı, cübbeli, rengarenk kadınlar, hanımlar, bayanlar, değişik değişik kafanı, değişik milletlerden, değişik ırklardan. Şöyle bir yürüyelim dedi Şeyh Efendi şeye doğru. Ee, Belediye e, ne diyorsunuz Türkiye'de me, e, meç, şeye doğru gidelim, orta sahaya doğru gidelim, bir görünelim dedi Şeyh Efendi.
Meclisine. Meclise doğru.
Hemen burada işler kolay, birkaç telefon ile oluyor. İşte adamlar yüz tane git gel kağıt imza, bir taşa biz buradan çıkıp yürüyeceğiz bu kadar insan ile. Hemen polisler polisler gönderdiler bizi korumak için sonuçta.
Korumak için korumak.
Evet. Çıktık. Hiç unutmuyorum, Şeyh Efendi'nin sağ tarafında yürüyorum. Şeyh Efendi sol tarafta yürüyor. Bazıları öne arabaya binmişler. En önde gidiyoruz. Arkadan şey gibi insan seli geliyor. Sarıklı, cübbeli, efendim, örtülü sancaklar, Osmanlı falan, çeşit çeşit. Şeyh Efendi başladı. La ilahe illallah, la ilahe illallah demeye. Onu derken arkadan bütün herkes La ilahe illallah diyor. Los Angeles'ın sokakları kaynamaya başladı. Allahu Ekber. O an kalbime geliyor Şeyh Efendi diyor. Bu senin oğlunla bir kıtaya gireceğiz. O kıtada yollarda la ilahe illallah diyeceğiz dedi. O kalbime geldiği anda Ya Rabbi dedim, ne büyük bir sevgili kulunla bizi tanıştırdın, muhabbet ettirdin. Dönüp baktığım anda böyle ben Şeyh Efendi Hazretlerine gözümün içine böyle bir manalı manalı baktı. Nasıl dedi, hatırladı mı o günü dedi. O günü de bildi Şeyh Efendi Hazretleri, biliyor muhakkak. Hatırladım efendim dedim. Çok şükür dedi. kırk sene sonra dedi, Rabbimiz dedi, o sözü bize yaşattı dedi. İşte yürüyecek yürüttü.
Onların hiçbir sözü boş değil.
Hoş diyor. Allahu Ekber.